Bu hafta arkadaşlar e, bizi neler bekliyor? Piyasalarda neleri takip etmemiz gerekiyor? Küresel piyasalar bu hafta neler yapabilir? Altın ve gümüşte yol nasıl olur? Yarın pazartesi, pazartesi itibariyle e, bizim e, Türkiye piyasaları için tedirgin bir gün var. Çünkü e, Cuma kapanışı itibariyle gerçekleşmiş olan e, B D D K'dan gelen bir e, metin vardı biliyorsunuz. E, bir talimat vardı. Bu talimatın etkilerini ve gelişmelerini pazartesi izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabii ki gözümüz kulağımız nerede, bir dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi şu an için anlık olarak e, yüz dört yirmi bir bandında. Dolar endeksinde daha önce de söylediğimiz gibi, beklediğimiz gibi yüz üç bandının altına, yani yüz dörtlerin altına gerileyip yüz üç nokta kırk ikinin altında kapanışlar almadığım sürece dolar endeksi yüzünden piyasalardaki genel tedirginlik ve korkulu rüya görme devre bitmeyecek. Bunu bir kere bir kenara koyalım. Bu hafta piyasalarda gündemde ekonomik takvime baktığımızda e, çok kayda değer bir e, veri beklentimiz yok. Sadece Perşembe ve şey çarşamba ve Perşembe günü, çarşamba günü e, Powell amcanın bir konuşması var. E, onun dışında e, şey Fransa'da güven endeksi gelecek e, gördüğüm kadarıyla. Onun dışında da çok büyük bir veri e, A B, A B, Amerika'nın e, İzlanda vesaire gibi birkaç ülkeden enflasyon verileri gelecek bu hafta. Onlar var. Onun dışında da şu an için piyasadan beklediğimiz çok önemli bir veri, bir e, haber akışı po- potansiyeli bu hafta görünmüyor. Bu hafta itibariyle bizim bekleyeceklerimiz e, bu minvalde seyredecek gibi görünüyor. Çok büyük bir veri akışı gelmediği için piyasaların kendi yağlarıyla kavrulmaları, genel anlık gelecek haber ve e, akışı takip edeceklerini e, görüyoruz bu nedenle de. Onun için de e, beklentimiz ise ne yönde derseniz dolar endeksinin düşmesini, bu hafta biraz daha gevşemesini bekliyoruz. Çünkü dolar endeksi şu an yüz dört nokta on ikide. Bu hafta itibariyle yüz üçler bandında konsolide olmaya başlarsa, ki burada düşen trend hala dolar endeksinde devam ediyor. yüz üçler bandında e, konsolide olmaya başlarsa birazcık umutlanacağız. Tabii ki bütün dünyanın başındaki büyük tehlike olan enflasyon verileri var. Ee, en önemlisi arkadaşlar bu hafta Özellikle madenci kesiminde bu geçtiğimiz hafta satışlar söz konusuydu. Bugün de yapılan, bugün dün ve bugün yapılan Bitcoin'deki, kriptolardaki büyük satışların e, madenci tarafından geldiği görülüyor. E, bunun en büyük sebebi madenciler giderlerini ve maliyetlerini karşılayabilmek için kriptolarına ve özellikle de tabii ki Bitcoin'lerini satıyorlar. Çünkü şu an için madencilerin maliyetleri gerçek anlamda yukarıda, özellikle enerji maliyetleri çok yukarıda. Bunlar için üretimlerinin de yavaşlaması nedeniyle şu an köşeye sıkıştılar. Enflasyonist bir yapı içerisinde mecburen de satış yapıyorlar. Bu da tabii ki piyasalara yansıyor gördüğünüz gibi. Madencilerin satışlarının bir miktar daha süreceğini düşünüyorum. Çünkü ay sonu, devre sonu, ikinci çeyrek sonu geliyor. Ee, dünya üzerinde ikinci çeyrek rakamları var. Dolayısıyla da burada bir miktar ay sonu işlemlerinin özellikle kurumsalların yapacağı atraksiyonların etkili olacağını düşünüyorum. Bunların bir kısmı satış baskısı yaratacaktır. Çünkü devre sonu itibariyle birçok firmada e, likiditelerini veyahut da varlıklarını ayarlayabilmek, kredi geri dönüşlerini, e, devre sonlarını ödeyebilmek anlamında satışlar yapacaklarını düşünüyorum. Bu hafta biraz satış baskılı geçebilir. E, bu satış baskısı nedeniyle de ufaktan zaman zaman sert e, hareketler görebiliriz gibi görünüyor. E, dolar endeksi bu hafta itibariyle yüz üç bandında konsolide olmaya başlarsa da bir miktar nefes almaya başlayacağız. Yarın e, biliyorsunuz e, Nasdaq özellikle on iki bin yüz beş bandındaki on iki bin doksandaki direnç noktasının üzerinde şahane bir kapı, kapanış yapmıştı. Ama bu kapanışların burada kalıcı olmasının çok muhtemel olduğunu düşünmüyorum. Hani suyun üzerine attı kendine doğru ama ay sonu geliyor, vadeliler geliyor bu hafta. Amerika'da yedi yıllık bono ihalesi vesaire var. Dolayısıyla da burada bu hafta açılışında birazcık gevşemeler görebiliriz. Hafta ortasına doğru da yön yol belli olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu haftanın bir kapanış haftası, bir devre sonu haftası olduğunu da unutmadan işlem açmamız gerekiyor. Ee, küresel piyasalarda hafiften pazartesi, salı, e, hatta belki de çarşamba günü itibariyle hafiften birazcık düşüş eğilimli bir seyrin olmasını muhtemel gibi görüyorum.
Altın zaten şu an için bin sekiz yüz yirmi yedi bandında onsta, gümüş ise yirmi bir on üç onsa geldi. Bu ikisinde inanılmaz büyük düşüş var. Genel olarak zaten tüm dünyada değerli metallerde düşüş var. Alüminyumun fiyatı, e, resmen iki bin yirmi sevi-, yirminin ocağındaki seviyeye kadar neredeyse geri geldi arkadaşlar. E, dolayısıyla da şu an birazcık piyasalar bunun sarsıntısını da yaşıyor. Özellikle üretim ve sanayi sektöründen bahsediyorum arkadaşlar. Bu nedenle de buralarda, e, altın ve gümüş için ve değerli metaller için bir fırsat döneminin geldiğini düşünüyorum. Bugün itibariyle Twitter ve, e, Instagram'da da paylaştığımız gibi size arkadaşlar, özellikle Amerika'da bugün, e, G yedi zirvesi toplantısında Biden'ın Rus, e, altınlarının, e, na bir ambargo, bir yasak getirmesi konusunda, e, görüş beyan ettiği ve bunun da, e, olumlu karşılanacağını, karşılanmış olacağını düşündüren de bilgiler, veriler de geldi. Bu da altın üzerinde de bir miktar daha gevşemenin gelebileceğini de göstermekte. Daha tabii ki bu değerli metalleri de tetikleyip duracaktır. Ee, enflasyon verileri Amerika için ve Türkiye için de bir sonraki hafta olacağı için bu hafta onların beklentilerinin satın alınması çok mümkün olmayacak. Çünkü bu hafta genel olarak ay sonu verilerinin kapanışlarının, e, tamamlanması gerekiyor. Beklenti satın alma işi bence Perşembe, Cuma'dan sonra devreye girer diye düşünüyorum. O şekilde devam ediyor. Brent petrol yüz on dolarların altına gelmişti. yüz on iki dolarla haftalık bir kapanış yaptı. Brent petrolle, e, petrolcülerle, e, çok yakından temas eden ve görüşen, e, Biden'ın bu konuda hükümet olarak da bir baskı yaparak petrol üreticilerine maliyetleri düşürmek veya fiyatları düşürmek için baskı yapmaya devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu baskı devam ettiği sürece yüz on dolarların altında bir Brent petrol ve, e, enerji fiyatlarında geriye çekilmeleri görmemiz mümkün olabilir. Enerji fiyatları çekildikçe, e, geçici de olsa enflasyonda bir miktar düşüş, bir miktar, e, sanki durdurulmuş izlenimi yaratan görüntüleri, e, alabileceğiz diye düşünüyorum. Genel olarak piyasalarla ilgili beklentim bu yönde. Takvime baktığımızda bu hafta çok büyük bir veri, çok büyük bir toplantı yok.
Ee, bütün genel piyasa için söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Ee, görüyorsunuz fake haberleri e, veyahut da bu şekilde ağızdan ağza yayılan haberleri ilk ağızlardan teyit etmediğimiz sürece bizi avlamaya devam ederler. Bu piyasanın da bu dönemdeki en büyük özelliklerinden bir tanesi o. Kaptancım hoş geldin, nasılsın? Ee, evet arkadaşlar, zaten size bak Sema da söylüyor, ben size haftalardır diyorum ki dünya trendinin, dünyanın şu an için beklediği en büyük sıkıntı, en büyük e, şey e, gıda krizidir. Bunun arkasından gelecek tabii ki bunun tetiklediği başka krizler de olacak. İşte tahılla başlayacak, pirinçle devam edecek vesaire vesaire diye devam eden krizler gelecek. Ve hatta bunu defalarca kere yayında tekrarladım. Şimdi tekrar ediyorum. Bazen gün gelecek cebimizde para olacak, bazı şeyleri alamayacağız. Anlatabiliyor muyum? Onun için de lütfen e, kenarda köşede paranız olduğu gibi kendinizi korumaya alacak e, sistemleri de geliştirin. Mesela una bağlı yaşamdan belki bir miktar uzak durmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Unu belki hayatımızda azaltmamız gerekiyor bu tür krizlerde. Hafta sonu itibariyle piyasaya girmiş olan U S D T'lerin herhangi bir işleme dönüştüğünü görmedim. Ufak çaplı bir takım işlemler oldu. Ee, bizi yirmi bir, yirmi bir bin dokuz yüze taşıyacak kadar bir işleme dönüştüler. Ama tabii ki bu giren miktarla bu işleme dönüşen miktar arasındaki oranı karşılayacak bir oran değildi. Ee, ama bugün sabaha karşı, sabaha karşı değil de sabahleyin gelen birkaç tane C D D verileri vardı. Bitcoin'ler girdi piyasaya. Dolayısıyla bunların muhtemelen bir düşüşü getirmesi muhtemeldi. Ve gerçekten de tam da gitti yirmi bir bin dokuz yüzde yirmi bir bin sekiz yüz bandı geçilir geçirmez çat dediler. Buradan Bitcoin'leri koydular ve bütün piyasayı gene allak bullak ettiler. Ve Bitcoin hafta sonu beklediğimiz ve söylediğimiz gibi yatay bir seyirle geçirmiş oldu. yirmi bir bin iki yüz bandında halen yatay devam etmekte. Şimdi Bitcoin'de neler bekliyoruz? Bitcoin'de arkadaşlar bakın şunu söyleyebilirim ki biz yirmi iki bin, yirmi bir bin sekiz yüz bandı önemli bir direnç noktası bu potada.
Bir diğer söyleyeceğimiz şey de şu. Beklentimiz olan yirmi iki bin altı yüz yirmi iki bin sekiz yüz bandı denenmez ve burası geçilmezse bu nokta bir çok önemli kritik karar noktası olacak Bitcoin ve kriptolar için. Bu nokta denenip geçilmezse bu hafta, hatta belki bugün kapanışta bilmiyorum. Ee, yani buradan tekrar ya ayıya ineceğiz ya kısa süreli bir trend yaşayacağız. Kısa süreli diyorum çünkü e, enflasyon verileri vesaire şunlarla bunlarla bunların kesileceğini ve çok uzun soluklu bir yükseliş trendinin kapıda olduğunu düşünmüyorum. Sadece ufak bir nefes, ufak bir e, can suyu olacak bir trendin olacağını düşünüyorum. Bunun kararı yirmi iki bin altı yüz ile yirmi iki bin sekiz yüz bandını deneyip burayı geçip geçmemekte saklı arkadaşlar. Burayı geçersek dediğim gibi bir trend, bir çıkış trendi, çok öyle all time high'lar yok, üç x'ler, beş x'ler, on x'ler konuşacağımız bir yapı değil. Kısa süreli, e, belki bir, bir süreliğine bize can suyu olacak bir çıkış trendi ama e, burayı geçemezsek buradan tekrar ayıya çökme, tekrardan bir ayı trendine girme ihtimalimiz var. Şu anda da beni endişelendiren şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu da bizim yirmi bir bin sekiz yüz bandını geçemiyor olmamız. Önemli iki tane seviye var bu noktada. Bu aralık kritik olarak görünüyor ve, e, bu noktalara gittiğinde de her seferinde geri dönüyoruz. yirmi bir bin altı yüz on, yirmi bir bin dokuz yüz. Bu bant bizim için kritik, tehlikeli. Ee, hani lavlarla döşenmiş bir bölge olarak görünüyor bende. Düşen bir trend var. Ben, benim gördüğüm son, e, bugünkü düşen bir trend var. Trend kırılımı nerede gelir derseniz yirmi üç kapanışı da yaklaşıyor. Trend kırılımı için yirmi bir bin üç yüz kırk seviyesi dikkat edilecek bir seviye olabilir. Bu noktanın üzerinde bir yirmi üç kapanışı alabilirsek belki ay sonu, şey pardon, e, hafta kapanışı için umutlarımızı yeşertebiliriz. Ama şu an için gördüğüm kadarıyla piyasada bir satış baskısı var. Dolayısıyla da şu an Bitcoin'in dominansı da ufaktan, e, sazı ele geçirme modunda olduğu için altlara da maalesef izin vermiyor. Altları da birazcık örselemeye çalışıyor gibi bir görüntü var. Bu hafta itibariyle pazartesi kritik arkadaşlar. Pazartesi neden kritik?
E, biliyorsunuz ay sonu, devre sonu ve vadeli işlemlerin sonlarının gelmesi nedeniyle ve madencilerin maliyetlerini karşılayabilmek için satış yaptığında üzerine eklerseniz bir e, düşüş trendinin gelmesi, e, bir e, satış uzun e, sert bir hareketin gelmesi muhtemel mi? Evet. Şimdi de kapanışımız da geldi. Şu kapanışı hemen bir bakalım. E, yirmi bir bin iki yüz, e, iki yüz seksen civarında bir kapanış olması lazım. Evet, yirmi bir bin iki yüz seksen dört civarı bir kapanış gelmiş. Ee, iyi değil tabii ki. Yani ne yalan söyleyeyim, iyi değil. Ee, yani kötü değil, iyi de değil. Kritik noktadayız. Gene araftayız. Gene araftayız. Onu söyleyebilirim. Ee, beni heyecanlandırmıyor şu an için bu durum. Ne yalan söyleyeyim. Ee, gerçekten yirmi bir bin iki yüz yetmiş dörtmüş kapanış bu arada. Ee, beni heyecanlandırmıyor. Kritik noktalarda kaldık, arafta kaldık. yirmi bir bin üç yüz kırkın altında kaldık. Ee, dolayısıyla da beni e, tedirgin ediyor. Piyasadaki veriler, ya ay sonu devre sonlarının gelmiş olması, geliyor olması beni şu an için gerçekten tedirgin ediyor. Bunu söyleyebilirim size. Ee, dikkatli olun. Yani bir düşüş trendinin gelmesi, bir sert hareketin aşağı yönlü gelmesi, pazartesi de olduğunu düşünürsek gelmesi muhtemel ama hafta içerisinde özellikle e, çarşamba ve perşembe itibariyle de yavaştan da bir toparlanma eğilimi gelmesi e, muhtemel. Dediğim gibi takip edeceğimiz seviyelerde bizim için önemli olan yirmi bir bin sekiz yüz bandı, buranın geçilmesi, bunun üzerinde kalıcı olmak ve en önemlisi yirmi iki bin altı yüz yirmi iki bin sekiz yüz bandının üzerine atıp buradan yolumuza devam edebilecek miyiz? Bunu görmemiz lazım. Buradan devam edebilirsek dediğim gibi kısa süreli bir çıkış trendi, ufaktan bir sezon, ufak bir sezon çıkış trendi içeren bir sezon. Bakın boğa falan demek istemiyorum. Bir rally demek istemiyorum. Çünkü bunları böyle adlandırırsak biliyorum ki hepiniz FOMO'ya kapılacaksınız. Bunu da çok istemiyorum. Bir oksijen, bir can suyu, ufaktan çıtırdan işlemler yapılabilecek. Özellikle spot piyasadan işlem yapan arkadaşlar için işlem yapılıp ufaktan karlar elde edilecek bir dönem olarak görüyorum burayı. Eğer buralara çıkıp bunun üzerinde kalmazsak da tekrardan ayılar bizi ısırmaya devam edecek arkadaşlar. Üzgünüm. Maalesef durum bundan ibaret.
Evet, genel kriptolarla ilgili beklentim, e, duygum da bu yönde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bitcoin bir aralıkta veyahut da bir noktada bir destek noktasını çok zorladığında buradan delip, e, bir su yolu bulup bir çatlak bulup buradan aşağıya kusma eğiliminde olan bir yapısı var. Dolayısıyla da bu evet mümkün. Bu evet potada şu an için gördüğümüz kadarıyla. Biz şu an için zaten şu aralıkta sıkışmış vaziyetteyiz tam tamına. yirmi bin ile yirmi bir bin iki yüz bandı, sekiz yüz bandı aralığında sıkışıp kaldık. Ee, üst bandı zorluyor. Burada iyi olan taraf üst bandı zorluyor olması. Ee, üst band bana heyecan veriyor ama dediğim gibi bir noktayı çok zorladığımızda da genellikle aşağıya kusma huyu yüksek oluyor. Bir de ay sonu, e, bir de işte maliyetler, vadeliler, şunlar bunlar vesaire dersek, e, biraz, e, sıkıntılı, birazcık tedirgin edici, güven vermeyen bir yapının oluştuğunu da söylemek de mümkün. E, Cuma günü akşamı itibariyle B D D K tarafından yayınlanan ve sizlerle de direkt hemen anlık olarak paylaştığımız, ne demek istediğini anlattığımız bir açıklama metni geldi. Bu açıklama metni borsalar, piyasalar kapandıktan sonra geldi. E, bunun içeriğinde ise söylenen, söylenmek istenen, e, ticari işletmelerin döviz pozisyonları tutmaları halinde T L kredi kullanmaları konusunda, e, bazı yaptırımların geleceği yönünde bir yaklaşım tarzı vardı. Bu bizim yetmişlerde falan gördüğümüz bir yaklaşım tarzıydı ve dolayısıyla da bu bizi birazcık, e, piyasa kapandıktan sonra yapılan bazı satış işlemleri sığ bir piyasada bir şeyi tetiklemek veyahut da aşağı çekmek daha kolaydır arkadaşlar. Bir anda on altı buçuklara giden bir Doğan amca gördük ki, e, bu Doğan amca oralara doğru düşünce, e, piyasada ne oluyor kapanıştan sonra gidelim dolar alalım falan diye, e, koşturan arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Birçok kişinin olduğunu düşünüyorum. Ve bunlar bir miktar buradaki kayıpları tekrardan telafi ettiler diye düşünüyorum. Yoksa hafta sonu sığ piyasada bu kadar oynak olan bir yapının oluşması çok kolay değil arkadaşlar. Hafta sonunda özellikle.
Bu bizim ülkemizin ama artık geleneği oldu farkındaysanız. Biz uyurken oluyor her şey. Ee, onun için de çok fazla bir şey söylemiyorum. Peki bunun etkisi pazartesi gününe nasıl olur? Pazartesi günü itibariyle, yani yarın itibariyle bir kere şöyle söyleyelim, yarın itibariyle bizim ülkemizde e, vergi ödeme günü yirmi yedisi, her ayın yirmi altısında muhtasar K D V vergileri ve damga vergileri ödenir arkadaşlar. Yarın bir vergi ödeme günü. Ondan sonraki iki gün yapılandırma vesaire gibi şeylerin ve S Y K'ların ödenme günü var. Artı otuz Haziran tüm bankaların devre sonu, özellikle B C H dediğimiz kredilerin, rotatif kredilerin kredi faizlerinin kapanma dönemidir. Kredilerinizi kapatmasanız bile faizlerinizi ödemek zorundasınızdır. Bunların kapanma dönemidir. Dolayısıyla tüm işletmecilerin, tüm e, firmaların paraya deli gibi ihtiyacı olduğu bir birkaç günden bahsediyoruz. Şimdi bunun içinde kredi kullanmak zorunda olan bir e, kesim var. İşte e, diyelim ki firmanın işte bu hafta atıyorum bir milyon T L ödemesi var. E, cebinde de üç yüz bin lira parası varsa ne yapacak? yedi yüz bin lirayı ya kredi kullanacak ya işte dışarıdan bir yerden para satın alacak, e, ya çek bozduracak vesaire vesaire. B C H kredisi kullanacak, ticari kredi kullanacak. İşte bunları kullanıldığı noktada da zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Diyor ki kardeş, senin döviz pozisyonun e, belli standartları sağlamazsa o oranlara girmeyeceğim arkadaşlar. Yok on beş milyon T L'nin üzerindeyse yüzde on falan filan. E, görülüyor ki bu alt metinlerde döviz mevduat hesapları konusunda baskı yapılacak, ticari işletmelere satın e, denilecek. Onun için de bunları satmayana firmalara muhtemelen de zorluk çıkartılacak. E, dolayısıyla firmalar ellerinde tuttukları dövizleri bozdurmak zorunda kalacaklar. E, bu da bir düşüş trendinin getireceğini gösteriyor bize. Bunlar kalıcı olabilir mi? Olamaz mı sorusunun cevabı ise şöyle arkadaşlar. Ee, şimdi kurumsallar veya ticari işletmeler bunu satarken e, özellikle bireysellerin ağzının suyu akacak düşenlere karşı. Bir yandan satacaklar, bir yandan bireyselde alımları tetikleyecekler gibi görünüyor. E, dolayısıyla da ben bunun çok kalıcı bir e, yaptırım altına geçeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, bu bir e, geçici bir e, şey gibidir. Yani e, Ufaktan da olsa bir su döktüler şey yangının üzerine ama yangını söndürmeye yetmez. E, dolayısıyla da burada e, bir miktar e, geçici bir çözüm olarak görüyorum. Özellikle ay sonu, devre sonu bilançoları çok etkileyecek, e, işlemleri çok etkileyecek bir adım atıldı. E, köşeye sıkışacak birçok firma mecbur kalacak, dövizleri bozacak. Bu bozulan dövizler bireyselde tekrardan satın alınmaya çalışılacak gibi bir duruyor. Ee, yarın için birazcık tedirgin edici, Türkiye piyasaları açısından tedirgin edici bir yapının olduğunu söylemek mümkün. Ee, birazcık sarsıntılı geçebilir, deprem olabilir. Ee, bu depremin etkisi paniğe dönüşebilir. Ama e, Türk halkı da bazı şeylere de çok net alıştı da diyorum. E, çabuk atlatılacağını, çok kalıcı bir e, durum olacağını da düşünmüyorum açıkçası yani. Böyle düşünüyorum şahsım olarak. Evet arkadaşlar, güzel, keyifli bir hafta olsun hepimize diliyorum. Hepinize geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.